Do you see those dogs? Me and Tekanina, we love those. There's something about our shows, make them take off their clothes like. Look at those tickle.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte hayvan olma yerlerini göstereceğim size. Hadi gelin birlikte bakalım. Öncelikle arkadaşlar gideceğimiz yeri göstereyim. Gideceğimiz yer tam şöyle bir, bir yer var. Hatta böyle geniş, genişten göstereyim. Tam olarak şu, neredeydi? Ben bir daha bakayım. Çünkü ben de heh, tam şuradaydı. Ben biraz uzağa gelmişim. Heh. Hadi gidelim hemen oraya, arabamıza gidelim. Evet, tabii insanlık hali. <laughs> Ben de unuttum biraz. Hemen gideyim. Çünkü yerler birbirine çok benziyor. Tamam arkadaşlar, buldum yeri. Da, abo. Taklalar atıyorum. Tipim de Dominic Toretto'ya benziyor zaten. Heh. Arkadaşlar. Gene yanlış yere gelmişim. <laughs> Özür dilerim. Sizden çok çok özür dilerim. Hemen bir koşu atayım. Yani hepsi birbirine çok benziyor arkadaşlar. Heh, buldum. Evet. Hatta first person'a da alayım. Bak böyle böyle bir şey arkadaşlar. Bitkimiz böyle bir şey. Şimdi bunu yiyoruz. Sonra bakalım şansımıza bir tane hayvana dönüşeceğiz. Evet. Yedik şu an. Dönüşüyoruz yavaştan. Ve dönüştük.
Shit. Oh, shit.
Abo, kediye dönüştük.
Oh, wow. This, this, I'm a fucking cat.
Benim kedime benziyor biraz da. Ya tatlı oldum.
I'm a
Arkadaşlar yeri bir, bir daha göstereyim size. Tam, tam şura arkadaşlar. Şura.
cat. Can you believe this?
Kanalizasyonun ora.
Me fucking ow.
Alt yazılar birazcık, e, küfürlü olabilir.
A cat.
O yüzden özür dilerim.
I'm a fucking cat, man.
Ama İngilizce
This shit rocks.
çok tatlıyım. Anam. Öldüm.
This shit rocks.
Ölmedim.
Shit, I rock.
Kadınlara saldıramıyor muyum ya? Denize atlayayım. Size diğer yerleri de göstermem lazım. Bo. Öldüm. Evet arkadaşlar, kedi olduk burada. Şimdi diğer gideceğimiz yere bir bakalım.
Kendimize geliyoruz. Franklin kalk. Reis sen kedi değilsin. Şimdi gideceğimiz yer e, tam şu garaj. Yani siz garajı almadıysanız burada satın alma yeri olarak gözüküyor. Gideceğimiz yer tam bura. Tam burası. Ben sizi videoyu hemen aksatma köşe taraf. Hem şu iki yolun bitişi. Garajımızın orada. Yani şu garajın orada. Bakalım yerim ne olacağız arkadaşlar bu sefer. Bence kaplan. İçimden kaplan olmak geldi. İnşallah kaplan oluruz da size diğer yeri hızlıca göstereyim çünkü.
Wow.
Aha köpek oldu.
Whoa, wow.
Rottweiler olduk.
What are you looking at?
Kapı. Gelin lan. Size yerim lan, silahınız olsun. Yazık lan, köpeğe sıkmışlar. Evet arkadaşlar, bu yeri de gösterdim. Franklin kendine gel. Şimdiki gideceğimiz yer zaten çoğunuzun da bildiği bir yerdir arkadaşlar. Kendime geleyim. Size yeri de göstereyim. Heh. Zaten çoğunuzun bildiği bir yerdir. Hemen bizim şuraya gitmemiz lazım. Arabayla ben hemen bir gideyim.
Oh, you stare me down, I'ma fuck your ass up.
Araba yok ya orada.
Yeah, I'll give you a pass today. It's a green world, chump.
Franklin be zıplarsın şuradan, çok güzel.
Ah!
Hayır.
Are you kidding oh, me? Crap, that hurt. Pit stop breaking some, some crazy shit.
Hemen hemen ver arabayı, ver arabayı. Abicim ver sen, sen mafyasın, bu arabayı sürüyorsun abi. Yakışmıyor sana.
You peasant.
Tır çekil tır. Bir yolumuz var bizim.
Damn you, ass.
Şurayı kapatalım. Bas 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 bas. Biraz first, first person sürelim. Ya arkadaşlar ben mesela G T A beşi Play-, PlayStation oynuyordum eskiden. Çok istiyordum yani first person olsun. O kadar da bir şey yokmuş yani. O yüzden heves edenlere söylüyorum. Çok heves etmeyin. Güzel yani. Çok güzel bir şey değil. Arabanın iç, iç tarafları kötü ya bir de. Güneş şimdi batıdan batıyor. Ee, geldik yerimize. Var ya iyi makas şimdi ha.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik yerimize. Ya ben açıkçası söyleyeyim, ben kullandığım için burada yok. Normalde Peyote, yani o bitki burada tam benim olduğum yerde. Yani tam bu burada. Hatta size haritadan da yerini göstereyim. Tam bu garaj şeyinin arkasında. Yani bu garajın arkasında oluyor. Ben şu an aldığım için onu normal kendi oyunumda şu an gözükmüyor ama ben onu yani burada yani arkadaşlar. Şöyle güneşe doğru güzel video bitirişi yapalım. Çık Franklin. Vallahi Franklin de. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü video, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İşte size bugün Peyote bitkisinin yerini gösterdim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.